Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Kız seni kendime derman sanmıştım, bana zulümmüşsün haberim yokmuş. Bana zulümlüsün haberim yokmuş. Ankara şahidim olsun yakarım, ben deliyim yarim seni yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, biri sana biri bana sıkarım. Ankara şahidim olsun yakarım, ben deliyim yarim seni yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, biri sana biri bana sıkarım. Karanlık ömrümü aydın mı sandın? Dağı taşı aramıza sen koydun. Karanlık ömrümde aydın mı sandın? Dağı taşı aramıza sen koydun. İki kadeh attım şerefin olsun. Şimdi bana acı deme aşk olsun. Bu sevdanın sonu ölüm haberin olsun.